Sayın Başkan'dan o zamandan istediğimiz projelerden Tuzla sahil düzenlemesinden dahi tutun da marinaya kadar bize çok büyük destekler verdiler. 150 yani 150'ye yakın sitenin çözümünde ciddi bir plan desteğidir ki o zaman büyük bir işlem yapmıştık. Tuzla halkı bunları biliyorlar. Tuzla Tavşantepe metro hattı da dahildi. Bunun yanında işte organize sanayilerden geçen metro hatları dahildi. Aydıntepe Sabiha Gökçen yolu vardı. Benim köyüm, benim çiftliğim vardı. Temyal yol projesi vardı.
Arkadaşlar, arkadaşlar, ya o arkadaş burayı germeye gelmiş, bırakın. Sayın Tuzla Belediye Başkanı arkadaş gibilere üzülüyor. Ne yapsınlar, adam put gibi bir ağza bakıyor, o ne diyecek? Ben vallahi Mevlana gibi dönüyorum. Dönüyorum, dönüyorum, bakıyorum, bakıyorum, doyamıyorum. Çünkü milyonlara bakıyorum, milyonlara. Birilerini övmek istiyor, övmeye dönük hazırlık yapmış. Defalarca Sayın Cumhurbaşkanı'na, herhal sayısını unuttum, buradan övgüler dizdi. Belli ki bir şey olmak istiyor. Bir şey yani, bir sıkıntısı var. Çözüm arıyor. Allah yardımcısı olsun. Çünkü onların bakacağı bir tek ağız, biz milyonların ağzına bakıyoruz. Milyonların ağzına bakıyoruz. Bayılıyorum 3,5 seneyi 25 seneyle kıyaslamalarına. Ya nasıl titretmişiz adamları. Dönüyorlar 94'ten 2019'a kadar yaptıklarını anlatıyorlar. Lan Allah'tan korkun, 3,5 sene. Şu an unutun, yok sayın. Zaten 1,5 sene sonra olmayacak burada arkadaş. Unut, yok say. Yok sayın, rahat olun. Hizmeti diyor ya, geçmişe teşekkür, geleceğe teşekkür. İsmimi anamadı. Dedim ona, ismimi anamadın, ona cevap vermedi. Veremedi. Şimdi anmasın, önemli değil. Benim ismim milletim ansın yeter. Onun ismi almamın çok bir önemi yok.